Merhaba arkadaşlar. Bugün Perşembe günü 2023 ve Şubat'ın ikisi arkadaşlar, ayın ikisidir. Allah'ın izniyle sizin için bir fincan kahve içtik. Bu ikincisidir. İçiyorum. Bir falcı anne için içtim. Bak buradadır hala. Biri de bu da falcı anne karışık fallar. Arkadaşlar sizden destek bekliyorum. Az kaldı, 12 gün kaldı. Ben yani bu tamamlanmazsam 1000 kişi, inan ki öyle boşuna çekiyorum. Bu kadar zahmetim boşuna geliyor. Abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Ücretsizdir abonelik. Biliyorsun herkes abone olabiliyor. Ve size teşekkür ederim. Sağ olasın. Destek bekliyorum sizden. Sadece abone olun. O da ücretsizdir ne istiyorsan. Ve alma verme dengesi içinde hem sizin için hem benim için de iyidir. Ümreye gideceğim arkadaşlar. Hepiniz için de dua edeceğim. Allah'ın izniyle dualarımın içindesiniz. Onun için böyle seyyar çekiyorum. Kusuruma bakmayın. Fincanı da böyle gösteriyorum size. Okuyacağım. Çünkü ben görüyorum. Siz görmüyorsunuz. Çubukla yapmıyorum. Kusuruma bakmayın. Çünkü buradan odamdayım. Böyle bir burayı orayı valis karıştıra. 3 gün sonra Allah izin verirse gidiyorum. Allah herkese nasip etsin. Ve gerçekten desteğinizi bekliyorum. Allah'ın izniyle hepiniz için de her gün dua edeceğim. Elimden gelene kadar sizinle paylaşacağım. İnternet varsa canım yaparım Allah'ın izniyle. Yapmaya çalışırım zaten sizinle. Ve bakalım arkadaşlar, uzun bir yolunuz var. Biraz dedikodu var. Bir konuşma hakkınızda oluşmuş görüyorsun. Güzel bir temiz kalp var. Bir A harfi var canım. Bir A harfi de görünüyor. Bir de biri elini kaldırmış. Biri birisine sanki tekme vurmak istiyor. Tekme vurmak, ya birisini terk edeceksin ya birisini hayatından çıkarıyorsun. Yani bir sorun iki aşk arasından bir durum görünüyor arkadaşlar. Elimle tutuyorum, titriyor, kusura bakmayın. Çünkü böyle kolum galiba yoruluyor. Onun için bu ikincisidir. Hem fincan içtim hem de böyle elimle tutuyorum. Çubuğumu, masamı, her şeyi kaldırdım da. Arkadaşlar tam haber bekliyorsun. Elinden bir şey var. Her an diyorsun bekleyeceğim. Bir kutlama yapacağım. Hazırlığınız var. Bir yerden de sanki böyle karmaşık bir durumdasın. Kafan çok karışık. Ne karar veriyorsun ne vermiyorsun. Böyle bir sanki dumanlı bir yerden ve böyle bulutlu bir yerdesin. Sanki böyle sabahları parmak birbirinin gözüne batarsan görünmez bir köydesin. Artık bir yerdesin. Öyle bir yerden yaşıyorsun. Bir mavi boncuklu bir künye size hediye gelecek canım.
<clears throat> Bir de bir nur sanki evinizin üstünden gidiyor. Böyle gök kuşağı. Bir martı size haber getiriyor. Bir yerden de bir ateşlenmiş sanki biri birisine dedikodu yapmış ya da şikayet etmiş ya da haberlerini dışarı götürmüş. Sanki bir dedikodu bir dedikodu. Böyle bir şey olamaz. Ama bu sıkıntıdan çıkacaksınız. Rahatlama olacak ve önünüzde çok güzel aydınlık haberler var. Bu aydınlık, bu haberler Allah'ın izniyle size çok hayırlı kılacak, hayırlı gelecek. Seninle sevdiğin kişi sanki bir elma yarısısın. Yarısı sende, yarısı ondan. Birbirinde o kadar hisseden ve o kadar iyi. Ve oturuyor bir bayan kilolu biraz sürekli size dua ediyor. Bir kişi yanına geliyor biraz üzgün, başı eğik ve utanıyor. Artık ne yapmışsa hatalı kendini görüyor, haksızdır sanki. Karşı karşıda duruyor. Bir de sanki ne diyeyim size, bir kişi diyorsun benden soğumuş ve öyle görüyorsun. Ve öyle bir şey de yok yani gerçekten. Bir de ayınız hilaldir. Çok güzel bir hilal döneminden çok mutluluk haber gelecek size. Bir de sanki kendini böyle yıkıyorsun. Böyle kendinden geçene kadar hem ağlıyorsun hem kendini yıkıyorsun boşuna. İki aile sanki birbirine tartışmışlar. Kızlar birbirine, yani kızları gelindir dünürler. <clears throat> Birbirini sanki kırmış ya da bir şey söylemiş. Elini gökyüzüne kaldırmışsın sanki. Gökyüzüne kaldırmış gibi bir dua ediyorsun. Hem mum yakıyorsun. <clears throat> Mumunuz yakılı yani arkadaşlar. Bir de elinizden sanki bir anahtar var. Bu anahtar artık evinizdir. Ya da ev açıyorsun ya eviniz oluyor Allah'ın izniyle. Bir ya ev sahibisin ya ev alıyorsun. Artık hangisidir yapıyorsun bilemiyorum. Böyle bir şey var. Arkadaşlar sanki içini kara kara bir şey düşünüyorsun. Kara kara karalara bağlamış gibi bir durumdasın. Böyle bir bekliyorsun, haber bekliyorsun. Bir türlü sanki haberin gelmedi veya da gelmiyor gibi duruyor. Ve sıkıntın ha bitecek ha bitecek, bir tane daha başlıyor. Öyle içinde kalıyorsun. Bir arkadaşlar size söyleyeyim, sanki bu müjde geliyor da ama inanılmaz bir şeydir. Siz de inanmıyorsun bu olacağına.
Bir de birisi küsmüş, kızmış da çok istiyor, çok seviyor da. Sanki diyor denk değiliz birbirimize, denge gelmiyoruz. Ya da denk olmuyoruz. Ya da neden denk olmadık gibi bir durum var. Ya bayan ondan büyük ya o, bu yaştan takılan ikisi de birbirinden memnundur. Ama sanki etraftaki ya da aile kabul etmiyor. Arkadaşlar kalabalığı siz de görüyorsunuz. Bir kalabalık bir yere gireceksin ya da gidiyorsun arkadaşlar öyle bir yere. Bir de sanki kaç kişi birisini zapt edemiyor. O kadar sinirlenmiş, diyor ille birisini dövecek. İki erkektir, bir alıp verek meselesi gibi, yani sanki bir paradır nedir? Böyle birbirine girmişler. Bir sanki veremiyor gibi. Bir erkek saçları beyazdır ama o kadar yağcı, o kadar siyasetçi, 2 dakika sizi kandıracak gibi bir durum olabilir. Ve bir durum yapıyor. Bir de kendini sanki çembere almışsınız. Diyorsunuz ki ben ne yapacağım, elimden gelmiyor. Bir erkek sanki sırtından vurmuş gibi yapmış. Ya sizi yarı yolda bırakmış ya nedir? Bir kurbanlık var. Bu kurbanı vermek zorundasınız. Üstünüzde var. Versen çok iyi olur. Canım görüyorsun. Bir kuzu bir yavru da arkasından ve bir kişi ağlıyor. Sanki size sarılıyor. Bu erkeğin göğsüne sarılıyor. Bir bayan kendini çok süslemiş bekliyor ve çoktandır M harfi bir kişiyi bekliyor ve beklemede kapının önünde bir de bir balık var. Kocaman bir balık, yunus balığıdır. Bir de adak var. Gene bir kurban gene var. Bu kiminse iki yerden çıktı. Tavus kuşunuz var. Bir tavus kuşu da var. Bu tavus kuşu da bir maddi durumdur. Elinize düşecek bir maldır. Büyük bir paradır. Bir yolunuz var. Çıkmaz sokaktasın. Ayınız hilaldir görüyorsunuz. Ve gerçek bir akrabınız da var. Sizi sevmeyen akrap gibi bir kişi var. Biri sanki damdan düşmüş gibi kendini hissediyor. Ya minareden düşmüş gibi, kuleden düşmüş gibi bir erkektir. Bayağı husarı olmuş, biraz pişmanlık da duyuyor. Ve gerçekten yengeç burcu bir kişi çıkmış. Yengeç burcu, bir de iki tane köpek birbirine yarışıyor gibi iki kişi. İki kötü insandır ama ikisi de birbirinden yarışsın daha iyi. Bu kimse affedersiniz. Ve sanki bir kişi size destek verecek yaşlı biridir. Artık yardım ediyor, yol gösteriyor, destek veriyor. Artık ne yapacaksa. Sanki bir salancıkta bir kişi sizi sallıyor gibi bir erkek sizi sallayacak.
Bir erkek ne iş yapıyorsa elinde kalıyor. Çünkü sanki ayaklarına çembel takmışlar. Şanssızlık sürekli onu buluyor. Ne yapsan, ne etsen, nereye gidersen gitsen, neler yaparsan toprağa sanki altını koysan eline toprak haline geliyor gibi bir durum var. Bir kutu bir erkeğin elindedir. Adımlar atıyor sanki size bir hediye verecek. Ve A harfi, M harfi çıkmış. Burada gene bir kapı var ferace üstünden. Sanki senden bir bayan, iki bayan bir yere gidiyor. İki kişi gene erkek bir bayan. Bayanın sırtından daha kısa boylu erkekler. Sırtından bir sırt çantası var, bir yere gidecek gene diyelim. Buradan bir kapınız var, karanlıktır. Bu karanlık kapıda sorunlar doludur. Bu sorunlardan dolayı yani ne yaparsan yapsan gene de sıkıntılar bitmiyor. Çünkü onlar ancak çözülsen istediğinizi varabilirsin. Ama çözülmesin asla ve asla o öyle kalacak size. Gerçekten sanki içine kara kara koymuşsun ve bu sıkıntıları poşete koy, çöpe koy, rahatla, kurtul bunlardan gerçekten. Bir telefon engellidir, bekliyorsun hala o telefon gelmedi. Bir bebek elinizde, bir yola gitmek istiyorsun, yolunuz önünüz kapalı şu an, gidemezsiniz ama sonra gidersin. Bir kişiye sıkı sıkı sarılmışsınız, özlemişsiniz ya da özlediniz ya da yanınızda çoktandır gelmemiş olabilir diyelim. <clears throat> Bir erkek gözü yolda, aklı sizde, devamlı. Bir pişmanlık duyuyorsun, pişmanlık da fayda etmiyor demişler. Malını yemeyen malını yerler demişler. Bunu iyice bilin. Yani kıymıyorsan, yemiyorsan, değer vermiyorsan bir başkası malınıza değer verecek. Bunu anlayın artık. Erkek olsun, kadın olsun bu geçerli herkes için. Hepimiz için. Birbirimize değer vermiyorsa bir başkası bize değer verecek. Bunu bilin. Yani değerini siz bilmiyorsan başkası değerini biliyor. Bunlardan yani kafanıza koyun, özür diliyorum sizden. Gene bir erkek çıkmış, bayağı bayraklı bir yerden iş bekliyor. O haber gelecek. Sanki 5 ay içinden ya da 5 hafta ya da 5 gün alabilecek bu haberi. Bir erkeğimiz çok böyle yalnız çekiyor. Elinden bir boston gibi bir şey var. Sanki arkasından da bir domuz var. Bu domuz arkasından yavaş yavaş gidiyor sanki görmesen. O da ankazlar kalmış. Sanki o kadar yuvası bozulmuş ki alt üst olmuş. Bir domuz sebep olmuş. Yani ankazlar altında kalmış. Her ikisi de ayrılmış ama bu domuz hala peşini bırakmıyor. Hala onu takip ediyor. Bir kişi kucak açmış size, size destek çıkacak.
İki kişidir birbirine bir erkek için kavga ediyor. Birbiriyle tartışıyor. Önünden iki seçenek var. O iki seçeneğin de yani ne hangisidir diyorsun. Bak bir yolda bir sürü sanki müjdeler gelecek sana. Bir yolda sessiz sedasız. Yani o sessiz sedası seni mutlu etmeyen kişi sana bilmiyor bir şey söylemeyi. Bir şey söylemiyor. Sen dedin başkasına gülüyor ve ha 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 ho ho ho. Sana gelince konuştuğu zaman niye konuşmuyor? Vallahi ben bilmiyorum bir şey konuşayım. Hesabına gelseydi zaten konuşurdu. Eskiden öyle değildi. Şimdi yeni yeni seneler böyle olmuş. Onun için yani sizi mutlu eden kimse onu seçin daha iyidir. İstersen göz bebeğiniz olsun. Hiç acımayın kimseye. Kimse acımıyorsa siz de acımayın gerçekten. Acı diyor acımayın, acınacak duruma geliriz. Biziz yani biz gerçekten özellikle bayanlar %100, bazı erkekler de öyle var da ama çok bayanlar göz göze yüz yüze geleceksin bir erkekle hiç konuşmamışsınız. Sadece internetten yazışmışsınız. Böyle bir görüntülü dahi birbirinizi görmemişsiniz. Ama bir araya gelip konuşacaksın yüz yüze göz göze. Yıldırım aşkı belki inanıyorsun inanmıyorsunuz. Ama yıldırım aşkı birbirine iki kişi çok güzel aşık oluyor, birbirini seviyor. Bir erkek de çok sinirli, çok aceleci, sanki çıldırmak üzere böyle düşmüş yollara, hemen yola düşüyor, yola gidiyor. Arkadaşlar şimdi tabağınıza da bakalım. Arkadaşlar Falcı anne karışık falları takip edin. Beğenin, yorum yapın. Yani gerçekten bir emek veriyorum. Emeğimin karşılığını bulamıyorum. Bak bu kadar işim var. Bu işin içinden de inan ki gene zaman ayırıyorum. Bunlar tesellidir. Gerçek herkes için bir şey içinden bulunuyor ve bir şey içinden var inanın. Gözyaşınız duracak, aydınlık olacak ama sıkıntım baya var. Bu sıkıntı hala içinden var arkadaşlar. Bitmiyor sıkıntılar. Hepinizi çok seviyorum. Bunu da bilin. Sizinle mutluyum. Siz de beni düşünün arkadaşlar. Ve yüz göze göz göze bir erkek konuşmalarınız olacak bir çocuk aranızda. Çocuk saçları kumral gibi kızdır. Sanki kadın kucağına almış erkekle o sanki birlikte anlaşacaksın. Sanki çocuk benden o diyor benden olsun. Bir boşanma davanız var. Çocuğu hanginiz alacaksınız? Bunun derdine düşmüşsünüz.
Bir erkek sizi kucağına alacak, o kadar özlemiş çocuk gibi sanki sizinle böyle oynar, şakalaşır. Onun yüzünden, onun hayatından olduğun için o kadar hayır bereket hayatından olmuş ki ama onun değerini hala bilmiyorsun. Bilsen o hayatınızdan çıktığın gibi gerçekten mutsuz olacaksınız. Nedense çünkü o size böyle ayağı size gelmiş. Bu ayağı size gelmiş, Allah öyle vermiş ki yani siz kendiniz de inanmıyorsun. Ama ne zaman bu bayan hayatınızda çıksın her şeyi gene geri iflas edeceksiniz. Yani gene bitecek. Ve sanki onsuz da siz yarı kalıyorsun. Bu da haberiniz olsun. Gerçekten değer verin. Ve hayatınız değişecek canım. Çok çarkınız dönüyor. Mutluluk kapınız açıktır. Allah'ın izniyle açılacak. Ve bir mavi gözlüden şeytan gibi bir kadındır. Ondan böyle affedersiniz, özür diliyoruz. Nazara gelmişsiniz. Nazarı üstünüzden çökmüş. 1, 2, 3, 6 yerden sanki nazar size gelmiş. <clears throat> Bu kişi evinizden biri olabilir. Ve kalbiniz kırılmış, kalbiniz kırıktır ve kırık kalbiniz var. Bir kişi kalbinizi çok kötü kırmış ve sanki bekliyorsun bir haber gelmedi. Üzülüyorsun, bekliyorsun haber, gözün aklın bu kişide hala haber gelmedi. Bir sıçan gelecek, bu sanki bir habercidir ama sanki bu sıçan, affedersiniz, sanki bu haber de hoşuna bir gider bir gitmez gibi. Bir taraftan diyeceksin he, bir taraftan diyeceksin keşke getirmeseydi bu haberi gibi bir durum olur. Kimse karışmamaya bakıyorsun ve hayatındaki erkek sanki aslanlar gibi göğsün gere gere seninle birliktedir. Bir yaşlı erkek muhtaçtır ama diyor ben muhtaç değilim. Ben çocuklarımın yanına gitmeyeceğim. Kendim rahatım, tek başıma kendime yeterim. Kendim ışığımı yakıyorum, yemeğimi yapıyorum. Ama yarın o bir gün muhtaç olabilirsiniz. Bu yaşlı biri sakallı, beyaz sakallı biridir. Bir de bir yerden sanki kendini aynadan bakıyorsun. Sanki sevdiğin kişiyi karşına görüyorsun. Üç vakitten bir müjdeniz geliyor. Allah izin verirse bir kutlama yapacaksın. Sevinçli bir haber. Bir deniz turu yapıyorsun ama yazın. Sanki bir deniz turu yapıyorsun. Bir ayın sonlarından bir de yazın. Bir de bir yerdesin yalnız, etrafın hepsi bayraklı. Bayrak asılmış gibi bir yerde arkadaşlar ve bir erkek bir bayan çok güzel bir parkta, bir erkek çocuk da aralarından kendine geziyorlar. Ya çocuğunuz var ya çocuğunuz olacak Allah'ın izniyle. Hepinizi çok seviyorum.
Abone olsan, zil bildirileri açsan sevinirim, mutlu olurum. Alma verme dengesi için ve gerçekten ben karşılığını bulamıyorum ve alma verme dengesi çok önemli. Hem izleyiciler için hem de sahibi için çok hem de ücretsizdir biliyorsun. Abonalık istersen günden 5000 kişiye abone olabilirsin. Bir sürü insanlara ben oluyorum, hayrım olsun. Yani bir verecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Oradan da dualarımın içindesiniz. Allah'ın izniyle. Yarın da zaten kurşununuzu döküyorum. Son kurşun ben gidiyorum. Çünkü oradan dökemem. Ve oradan imkanlar yok. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler arkadaşlar.